İstanbul'dan gelen gemiler külliyetli miktarda cephaneyi İnebolu önlerine getiriyorlar. Öylesine yoğun bir günler yaşanıyor ki ve herkes bu konuya duyarlı ki Kayyum Ahmet Efendi çarşıları, sokakları dolaşıp duyuru yapıyor. Diyor ki ey ahali, moloza cephane geldi. Allah'ını seven gitsin oradan bir mermi alsın, taşısın. Müftü Ahmet Hamdi Efendi dışarıdan Kayyum Ahmet Efendi'nin sesini duyunca derhal cübbesini, sarığını çıkarıp camiden dışarıya fırlayıp Allah'ını seven peşimden gelsin deyip herkes peşinden moloza sükun etmiş. Fırıncı tam ekmeği atmış. O arada bağırılıyor. Fırıncı kesinlikle koşuyor. Çırağına, bu işte ehil olmayan çırağına bırakıyor, risk alıyor ama diyor ki yani bu insanlar taşıdıklarında da yorulacaklar, ekmek lazım olacak. Yani orayı da idare edip orayı da idare etmiyor. Sadece bu değil ki diğer meslekleri şöyle bir gözünüzde canlandırın. Köpüklemiş, tam tıraş edecek. Nerede? Hemen önlüğü atasıya. Yani bunun hakikaten bir canlandırılması gerekir. İnsanlar böyle çalışmışlar. Diğer meslekler. İnebolu'nun özelliğidir bilirsiniz. Yani ezelden beri biz hırsızlık bilmeyiz. İnşallah bundan sonra da olmaz. Kapıyı kilitleme yok. Eline geçen kürek sapını kapıya çapraz koydu mu o dükkan kapalı demektir zaten. Kimse oraya ilişmez, girmez. Dükkanını kapatan bu manada moloza koşmuş. Çoluk, çocuk, ahali o hepsi birer mermi alıp bu yaşananları biliyorlar. Bu zulme uğramamak için, işgal altına girmemek için, vatanlarını kurtarmak için o mermileri taşıyorlar. İlk taşınılan yer o mermiler Yarbaşı merdivenlerinden çıkıyor, omuzda, sırtta. Fırsat varsa at arabalarıyla ya da at, eşek, katır her ne imkan var ise önce askerlik şubesi önüne gidiyor. Orada bir belli yerlerde depolanıp tasnif edildikten sonra iki çay dediğimiz, yani eski adıyla Çatalkaya'dan bu istiklal yolumuz çayın zeminine iniyor. Hemen arkada şu anda trafonun ve tekstil binasının olduğu yerdeki o korunaklı, o girintili, o kuytak yere hem de baruthane adını verdikleri bir cephane deposu yapıyorlar. Bu 3 yıllık dönemde oraya taşınıyor. Oradan da resimlerde görüyoruz. Kadın, çoluk, çocuk oradaki görevliler, başı kalpaklı görevliler tarafından kadınlar sırtlarına dörder altışar taşıyabildikleri mermiyi iple sarıyorlar. Çocuklar taşıyabildikleri mermiyi kucaklayıp Bunlar yaya olarak kadınlar. Kanılar da kanı koluyla, yani günde 150 ile 200 civarında. Bütün bu arada İnebolu dışındaki Kastamonu halkını da övmek gerekiyor. Buna katkıda bulunuyorlar. Hangi köyde, nerede, kimin kanısı, öküzü varsa bu taşıma işi için hepsi İnebolu'ya geliyorlar. Kocası olsun olmasın, savaşta kaybetmiş olsun olmasın. Ersizlerden bir kelimeyle bahsedersek erkekleri olmayan köyün kadınları, onlar da hepsi buradalar. Kanılarıyla, öküzleriyle. Elde avuçta fazla da bir şey yok zaten İnebolu'da sadece bir 80 yıllık Ramazan topu var. O gün için 80 yıllık. Sadece iki tane de 8.7'lik adi sahra top. Ondan var iki tane. Onu da Kelseymen Tepesi'ne yerleştirmişiz. Tabii şimdi bu iş böyle olunca Zeki Bey devreye giriyor. Zeki Bey kim? Zeki Bey Sivas Kongresi'nde 1919 yılında Atatürk'ün Sivas'a ulaşmasıyla Samsun'dan sonra Sivas Kongresi'nde Kastamonu'yu temsil eden iki kişiden birisi Zeki Bey. O dönemde Zeki Bey Erzurum'da binbaşılıktan asker, Erzurum'da binbaşılıktan emekli olmuş, İnebolu'ya gelmiş. İnebolu'da emekliliğini yaşıyor. 1921'de bu işler, bu Yunanlıların İnebolu işgal planı devreye girince derhal evden çağrılıyor. Ve Zeki Bey'in biz bu tarih araştırmaları sırasında bir müzayededen çıkan resimde bu düz tarla dediğimiz yerde askerler talim yaparken, yani tüfek çatmış vaziyette iki tarafta iki tane çok çalıştığı şüpheli olan bir mitralyöz, yani bir sahte top diyeceğim ya da bir düşmanı şaşırtan bir silahla verdikleri bir poz var. İnebolu'nun bu şekilde savunması için tertibat alıyorlar. Ayrıca düşmanı şaşırtmak için, yani harp hilesi tekniği o güne göre uyguluyorlar. Ne yapıyorlar? Gene Nurettin Peker'in o gün burada asker olan birinin ifadeleri bunlar. O gün yaşananları çok iyi biliyor. Bu Apeştepe'deki bu Ramazan topumuz düşmanı şaşırtmak için hazırlanıyor. Bu bulunduğumuz mevkide işte o mitralyözler ve buna ilaveten soba borularından top, asıl topumuz Kelseymen'de patlayınca eş zamanlı olarak alev çıkaracak soba borusundan sahte toplar konuyor.
Yani boş barut patlatıyorlar borulardan.
Patlatıyorlar. Batırıyoruz da fındıkların aralarına kamufle bir şekilde aynı şeyi yerleştiriyorlar. Koordineli bir şekilde o yukarıdaki top patlayıp gülleyi savurunca her yerden bir alev çıkıyor. Hal böyleyken tarih geliyor 9 Haziran 1921 gününe. 9 Haziran 1921 günü bir Ramazan bayramı sabahı. Ramazan bayramının birinci günü.
Birinci günü.
İki tane yani hızlı gelen iki gemi ki kapkara dumanları görünüyor. Bir tanesi büyük, bir tanesi küçük.
O yaklaşıyor, yaklaşıyor, İnebolu önlerine gelip duruyorlar. Durduklarında geminin bir tanesinin iki tane Eyfel Kulesi gibi bacası var. 800 mürettebatı, 60'tan fazla topu olan Yunanların kılkış zırhlısı. Onun hemen yanında da bir torpido, küçük, daha küçük bir gemi. İnebolu önlerine geliyorlar ve dışarıya bir sandal çıkıyor. O çıkan önünde beyaz bayrak, arkasında Yunan bayrağı olan bir sandal çıkıyor. O sandalın içindekiler ellerindeki ultimatumu veriyorlar tercümanların marifetiyle. O ultimatumda son zamanlarda külliyetli miktarda asker ve cephane çıkardığınız görülmüştür. Bunlar Mondros hükümlerine göre yasaktır. Onun için kasabaya getirilen silah ve cephanelerin teslimi, bu kasabaya getirilen askerlerin teslimi öncesinde de kasabadan ileri gelen 12 kişinin rehine olarak gemiye götürülmesini talep ediyorlar. Hemen bizimkiler de diyorlar ki hayır, o anda sözlü olarak bizim buraya gelen gemiler tüccar gemisi, buradan Ankara'ya mal gidiyor. Bunlar tüccar gemileriydi, tüccar malıydı. O burada silah cephane yoktur. Ama biz bir Ankara'ya soralım diyorlar. Ondan sonra onlar gidiyorlar. Biz size cevabımızı veririz diye. 2 saat zarfında Ankara ile konuşuluyor. Mustafa Kemal ile konuşuluyor. Atatürk'le. Tabii ki hiçbir şekilde silah ve cephanenin teslim edilmesi ya da herhangi bir insanın teslim edilmesi mümkün değil. Ondan sonra bizimkiler cevabı yazıyı hatırlıyorlar. Liman Başkanı Nehir Bey diyor ki Köleni Mehmet'e, hadi bakın oğlum Mehmet, 2-3 tane civan arkadaşını bul. Onlar da civa gibi o zaman kayıkçı, denizci, tam böyle genç insanlar. Hemen bir piyade hazırlanıyor. Ondan sonra içine biliyorlar Nehir Bey de içinde. Ondan sonra cevabı ultimatumlar şeylerini veriyorlar. Cevabını hayır, asla böyle bir şey teslim etmeyiz, böyle bir şey yok diye. Tabii ki herkes, dışarıdaki herkes de bu işler olurken bütün yaşlılar ve hamile kadınlar at arabalarıyla iki çaya. İşte elinde herkes ocağına, kimse evde ateş bırakmasın. Çünkü sokakta tellal dolaşıyor. Herkes iki çaya tertibat alsın. Ahırındaki ineğin ipinden tutup tavuklarını küfeyi doldurup sırtına alıp çoluğunu çocuğunu kucaklayıp herkes top menzili dışarısına kaçmaya çalışıyor. Ondan sonra bunlar kırmızı ateş flamasını çekiyorlar. Önce Panter kıyıya iyice yaklaşıyor. Yalıdaki o bütün denk kayıklarını parçalıyor.
Bu arada Kölenin Mehmet'in pamuk balyaları var bir tanesinin içerisinde. Onlar da tutuşuyor. Onu söndürmeye gidiyor. Diyor ki Nehir Bey, ne yapıyorsun? Canından kıymetli mi? Malın yansın diyor. Onu alıkoyuyor, geri çeviriyor. Panter'in ateşinden sonra Kılkış baştaki toplarını bu tarafa çeviriyor. 30,5'luk top bunlar.
Ağır toplar.
Yani patlamamışını görenler yerde manda gibi şeklindeydi.
30,5'luk devasa bir şey.
Manda gibiydi patlamamış toplar diye yapılır. Yaklaşık birinci seferde bir 40-50 toplamdaki öğleden sonra da devam ediyor. O detaya da gireceğim. 100 civarında top atılıyor İnebolu'ya. Kelseymen tepesindeki hemen şurada arkamızda buradan görünüyor. Açımız müsait. Bütün denizi adeta 180 derece Karadeniz'in tamamını, yani ince burunla deminden anlatmaya çalışıyorum. Kerempe'yi gören tamamen denize hakim noktaya yerleştirilen. Gittik oraya, rampalarını, çukurlarını bulduk ama otun, ağacın içerisinde.
Evet, dün orada bayağı bir <laughs>
Korunmaya, gün yüzüne çıkartılmaya muhtaçtır. Bu aradan bunu anekdot olarak söyleyelim.
maceralı bir şeyimiz oldu, keşif çalışmamız.
Evet, orada iki tane topumuz var. Onlardan atış talimatı alıyor. Şeyin attığı ilk top, Kelseymen topa, tepesinden atılan Ayaşlı nişancının nişan alarak attığı, öyle geçiyor, ismini hatırlayamamış kaydı düşen Peker. Adeta Kılkış'ın kış tarafına düşürdü diyor ilk topu. O zaman Kılkış topun menzil dışına daha da açığa gitti.
Geri çıkıyor.
Geri çıktı diyor. Topun menzili 6400 metre. Biz şimdi o tepeden sahil 1000 metre tahmini, benim tahminim. Bir 5 kilometre açıktan daha açığa gidiyor anlaşılan. Fakat o arada Panter topun menzilinin altında. Çünkü sahileye yaklaştığı için topu böyle denize hakim bir yerde. Ondan sonra o ara bir şeyle meşgul oluyor bir de o ara. Şimdi tam Gümrük Dairesi, yani şu andaki belediye yaptığımız Osmanlı Bankası yanındaki Orman Dairesi var. Belediyenin arabalarını park ettiği, arada su tahsilatı yapılan aralığın denizden baktığınızda sol karşı köşesinde reji binası.